Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Güzel ilimiz Muş'tan sizlere sesleniyoruz.
İsmim Ferit Özcan. 1989 yılından beri bu işte, hani tabiri yerindeyse çekirdekten yetişme dedikleri kişiyim. 89'dan beri çalışıyorum. Bahçe kapılarının imalatını da kendimiz yapıyoruz.
Güzel.
Motorunu montajını da kendimiz yapıyoruz. Onun dışında fotoselli kapılarda, yoğun kullanımlı alanlarda bariyer sistemleri, ondan sonra Rotborger montajlarımız var. Hani ilimiz küçük olduğu için pek talep olmuyor bu son söylediğim şeylerde, ürünlerde. Yalnız onun dışında fotoselli kapılarda, işte yanak ayarı bahçe kapıları veya bariyer sistemlerinde yoğun taleplere cevap vermeye çalışıyoruz.